Merhaba arkadaşlar. iki Ağustos iki bin yirmi bir Pazartesi Kempton Park Birleşik Krallık altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase oynayanlar için plasenin birinci ayağında dört bir. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak yedi, sekiz, üç, altı, dört. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş, iki, on, bir hatta dokuz numarada yazılarak burası kapatılabilir. İkinci ayak iki numara tek olur. İki de çok şanslı. Üçüncü ayak dört, üç, beş, altı ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz, iki, yedi, on biri ilave edebilir. Dördüncü ayak iki, altı, dört, beş, bir ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar üç ile yediyi yazarak burayı kapatabilir. Beşinci ayak beş, bir, üç, iki ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dördü yazarak burayı kapatabilir. Son ayakta da bir numara tek olur. Kempton Park tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.